Herkese selam. Ben Türkçe öğretmeni Merve Utku. Bugünkü konumuz sınav. Ders çalışmak istiyorum. A G S'ye hazırlanmak istiyorum. K P S S'ye girmek istiyorum. İkisine de girmek istiyorum ama nereden başlayacağımı bilmiyorum diyorsan bu videoyu sonuna kadar izle. Ben bir eğitim koçu değilim, Türkçe öğretmeniyim. Dolayısıyla kendi sürecimden yola çıkarak size bazı tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Çünkü ben Instagram ve TikTok'ta içerik üretiyorum. Dolayısıyla bana çok fazla soru geliyor. Nasıl ders çalışmaya başladın? Hangi kaynakları kullandın? Hangi hocaları dinledin? Ben de tüm bunlara cevap verebileceğim güzel bir video çekmek istedim. Öncelikle ben şunu söyleyeyim. Ben iki buçuk yaşındaki kızımla yaklaşık bir buçuk senedir bu sınava hazırlanıyorum. İlk başlarda süreci tek başıma götürmeye çalıştım ama mental anlamda bu beni çok çok zorladı. Çünkü ben gurbetteyim ve çocuğumla ilgilenebilecek kimse yok. Hem çocuğu idare edip hem de ders çalışmak benim için <laughs> oldukça zor olmuştu. Ben de bu yüzden Instagram'da bir K P S S bloğu açmıştım. Tabii sonradan süreç değişti, A G S oldu vesaire vesaire derken şimdi artık benim bu sınav için belli bir altyapım oluştu. Dolayısıyla ben de kendini bu karanlık yolda kaybedenler için biraz konuşmak istiyorum. Çünkü bu yoldan en iyi bu yolu geçenler anlıyor bence. Öncelikle ders çalışma sürecine nasıl başlamalıyız bunu bir cevaplandıralım. İlk aşamamız dersleri bir kağıda listeleyelim. Alanımız varsa alanımızın derslerini listeleyelim. A G S'nin derslerini listeleyelim ve her derste ne durumdayız buna bir bakalım. A G S için endişe etmenize hiç gerek yok. Çünkü YouTube'da A G S üzerine ders anlatan birbirinden yetenekli, çok başarılı hocalarımız var. Hangi dersten eksikseniz o dersle ilgili YouTube'da ders anlatan bir hoca mutlaka bulursunuz. Bana soracak olursanız İndeks Akademi bu konuda çok çok başarılı. Ben de zaten birçok dersi İndeks Akademi'den dinlemiştim. Ama bazen bazı hocalar bize hitap etmeyebiliyor. Bazen o hocadan anlayamayabiliyoruz. Dolayısıyla bu durumlarda aslında o dersi anlatan hocalara şöyle bir bakıp birkaç dakika dersini dinleyip ona göre karar verirseniz sizin için daha sağlıklı olur. Hangi dersi hangi hocadan dinleyeceğinize karar verdikten sonra alanımıza geçelim. Alanda hangi derste ne durumdayız? Alanda YouTube'da ders anlatan <laughs> hoca bulmak zor olabiliyor. Tabii bu bölümünüze bağlı olarak da değişebilir. Ama ben Türkçe öğretmenleri için bunu konuşacak olursam bence YouTube'da bu anlamda bir eksiklik var. Dolayısıyla alanınızda kendinizi eksik hissediyorsanız güzel bir uzem araştırmanızı yapmanızı tavsiye ederim.
Eğer ben A G S için de uzem alacağım diyorsanız e, bu noktada Eğitim Uzem'e bakabilirsiniz. Onlarla benim hatta bir işbirliğim var. Akademikgunlugum koduyla e, daha indirimli bir şekilde paketleri satın alabilirsiniz. Türkçe öğretmenleri bir uzem arayışına girecekse onlar için de Özdil Akademi'yi tavsiye edebilirim. Onlarla da yine bir işbirliğim var. Yeni başladı hatta. Yine aynı akademikgunlugum koduyla orada da e, havale veya E F T ücretiyle ödeme yaparsanız paketinizde yüzde on iki indirim oluyor. Yani şöyle söyleyeyim size, canlı ders değil de video ders paketi alırsanız yaklaşık e, dokuz binden yedi bin beş yüz civarında bir indirimle paketinizi <laughs> alabiliyorsunuz. Uzem alma konusunda aceleci davranmamanızı tavsiye ederim. Bence güzel bir araştırma yapın. Alanınızdaki hocalara sorun. Bu sınava hazırlanan hocalarımıza sorun, istişare edin. Buna göre en doğru kararı verin ama Türkçe Ö A B T için ben Özdil'i gerçekten öneririm. Çünkü iki bin yirmi ikiden beri bayağı bir derece çıkarmışlar. Açıkçası ben de, e, çok heyecanlandım bunu görünce. Hocamızı seçtik, uzemimizi aldık. Artık bütün iş bize düşüyor. Ne yapmalıyız? Tabii ki bazı kitaplar almamız gerekecek. Bu noktada benim size en çok önerebileceğim yine İndeks Akademi'nin yayınları. Biraz çıkmış soruları çözdüyseniz, bu sürece hakimseniz bana hak verirsiniz. Gerçekten Ö S Y M diline en yakın yayın İndeks Akademi. Gördüğünüz gibi benim kitaplığımda da hep İndeks'in kitapları var. Alanda da yine kitap önerisi yapayım size. Ben Enes Hoca'nın kitaplarını çok beğeniyorum. Özdil'in kitaplarını çok beğeniyorum. Hatta Özdil'in seviyesi Enes Hoca'nınkilere göre bir tık daha zor geliyor bana. Özdil'in kitaplarında bir de şöyle bir durum var. Çözümleri çok çok açıklayıcı. Yani sanki konu çalışıyormuşsunuz gibi soru çözdükten sonra güzel bir tekrar yapmış oluyorsunuz. Başka videolarda kitap incelemesi videosu çekeriz. Yayınların iki bin yirmi altı kaynakları çıktığında yine zaten bu konu hakkında konuşuruz. Ama genel anlamda size şunu söyleyeyim. Bir yayın iki bin yirmi beşte iyi ise iki bin yirmi altıda da iyi olacaktır. Mesela bu sene A G S sistemine uyum sağlayamayan çok fazla yayın vardı. Bazı yayınlar A G S'ye uyum sağlamak konusunda çok yani zorlanmıştı. Soru tarzları iyice saçmalaşmıştı ya da eski konu soru havuzundan soruları kullanıp kitaba baskılayıp bu şekilde satışa sunmuştu. E, bazı kitaplarda ve yayınlarda ben hayal kırıklığı yaşadım. Dolayısıyla benim vazgeçilmezim İndeks. Bu arada kitaplarınızı indirimli bir şekilde İndeks kitaptan alabilirsiniz. Orada da benim yine işbirliğim var. Akademikgunlugum koduyla yüzde beş indirimle falan bir güzel bir indirimle yine kitaplarınızı temin edebilirsiniz. Zaten piyasada en uygun kitap, yani sınava hazırlık kitap satışı İndeks Akademi'de. Şimdi temel bilgileri verdikten sonra gelelim nasıl çalışmalıyız sorusuna. Şimdi size ders çalışırken yazma, yazmak zaman kaybı, oku geç, işte çok fazla dinleme, şöyle yapma diyenler olacak. Öncelikle bunlara bir hazırlıklı olun. Ama sizden rica ediyorum, kimsenin aklıyla Buna karar <laughs> vermeyin. Çünkü her insanın öğrenmesi çok çok farklıdır. Kimi yazarak anlar, kimi okuyarak anlar. Mesela ben <laughs> yazarak anlayan biriyim. Beni Instagram'da takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Ben neredeyse A G S derslerinin tamamından yazarak çalıştım. Ve açıkçası sınavda da bunun faydasını gördüm. Beni sınavda batıran alanım olmuştu. Çünkü alanıma yazarak çalışmadım, yarım bıraktım. Yani şunu demek istiyorum. Her dersi dinleyerek öğrenemeyebiliriz. Bazı derslerde okuyup geçmemiz yeterli olabilir. Bazı derslerde sadece soru çözebiliriz. Örnek veriyorum paragraf için. Belki dinlemenize gerek yoktur. Sadece soru çözerek kendinizi geliştirebilirsiniz. Ya da coğrafya dersinde bir haritalar kitabı edinirsiniz ve haritalar üzerinden çalışmalar yaparsanız belki saatlerce video dinlemenize gerek kalmayabilir. Yani aslında bu süreç içerisinde kendini gösterir. Birkaç video dinledikten sonra üstüne soru çözdükçe ona göre karar verebilirsiniz. Size yine çok önemli bir noktadan bahsetmek istiyorum. Bazen böyle bazı yayınlar kampanyalı olacak. Özellikle alışveriş sitelerinde göreceksiniz işte kırk T L, elli T L'ye böyle soru bankaları, denemeler olacak. Lütfen bilmediğiniz veya adı sanı duyulmamış yayınları çok fazla tercih etmeyin. Elbette bol soru çözmek çok önemli ama her soruyu çözmek çok da mantıklı bir şey değil. Sadece kaliteli yayınlarla ilerlemek bence daha sağlıklı. Ha, şunu da anlamayın, işte pahalı kitaplar alın, ucuz almayın da kastetmiyorum. Sadece, e, bu alanda isim yapmış, kalitesini ortaya koymuş yayınları tercih etmek bence en güzeli. Ders çalışma sırası da çok sorulan bir konu. Hangi dersle başlamalıyım diyen çok oluyor. Benim önerim ders çalışmaya hiç başlamadan önce, bunu ben bütün soranlara söylüyorum. Kimisi dinliyor, kimisi dinlemiyor. Bu tamamen sizin tercihiniz ama ben böyle yapmıştım. Sınava hazırlanmadan önce çıkmış soruların fasikülünü almıştım informal yayınlarından. Onları bir güzel çözdüm. Her gün iki üç tane çözdüm, çözdüm, çözdüm. Artık belli bir noktadan sonra baktım ki Ö S Y M bazı konuları çok fazla sormuş. Ya da bazı konuları hiç sormamış, önemsememiş. Ya da işte bazı sorular bir sene gelmiş, bir sene gelmemiş. Artık bunlara benim hakimiyetim arttı. Ve ben sınava çalışırken hangi yayının Ö S Y M diline daha yakın olduğunu, hangi yayının aslında yakın olmadığını anlamış oldum. Dolayısıyla sürece başlamadan önce çıkmış soruları çözerseniz emin olun hangi konuların daha önemli olduğunu anlar ve o konulara daha fazla çalışırsınız ki bu da soru yakalama potansiyelinizi artırır. Hangi dersle başlayalım derseniz de bence alandan bir ders ve A G S'den bir ders olacak şekilde günü ikiye bölüp başlayabilirsiniz. Zaman içerisinde çalışma saatinizi güne üçe bölerek artırabilirsiniz. Temponuzu bu şekilde ayarlayabilirsiniz.
Yine her ders için nasıl çalışılır, nasıl çalışılsa daha faydalı olur gibi böyle sohbetler yapacağım bir sonraki videolarımda. Şimdilik benim nasıl başlamalıyız sorusuna vereceğim cevaplar bunlardı. Eğer sorunuz varsa yorumlarda buluşalım. Çok çok öptüm.